Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle ayaklı gömlek yaka e, çizimini paylaşmak istedim.
Şimdi şöyle
Kağıdımın içi üzerine şöyle bir miktar yukarı çıkarak düz bir çizgi çiziyorum. Şöyle. Ve şuradan da bir çizgi çizelim düzeltmek adına. Şöyle kenarından içeri giriyorum. Kırmızı kalemle çiziyorum anlaşılır olsun diye, kalın kalemlerle. Aslında e, kalıplarımız hep e, ucu ince kalemlerle çizilir ama videoda böyle yaptığım için anlaşılır olmuyor. O yüzden ben de e, gazlı kalın kalemlerle anlatmak istedim arkadaşlar. Evet, benim yakamın tamamı kırk altı santim. Yaka bir bölü iki yapıyoruz ve yirmi üç santimden ben işaretimi alıyorum. Şu şekilde. yirmi üç santimlik işaretimi aldım. Yakanın yüksekliğini de şöyle on santimden çiziyorum. Siz de e, bunu yapmak, yaka kalıbını çıkartmak istediğinizde yakanızın çevresini ölçüyorsunuz. bir bölü ikisini kullanıyorsunuz. Beden ne olursa olsun fark etmez. otuz altı, otuz sekiz, kırk, elli beden. Yaka çevresini ölçüyorsunuz. bir bölü iki yapıyorsunuz. Ben yaka çevremi ölçtüm. bir bölü iki yaptım ve yirmi üç santim. yirmi üç santimi burada işaretledim. on santimde yükseklik yaptım. Şöyle yazıyorum. Ve ensemizi buradan işaretliyoruz. Benim ensem dokuz santim. Şu şekilde dokuzdan işaret alıyorum. Buraya da yazıyorum dokuz santim. Arka yaka açıklığı. Arka yaka açıklığım dokuz santim. Şuradan da on santimi yaka boyunu dik açı yaparak çiziyorum. Ve burayı kapatıyorum. Yine dik açılarına dikkat ederek yakamızı kapatıyoruz. Burası yakamızın arka ortası olacak. Arka ortası, kumaş katı. Evet, arka ortasından yukarıya üç santim işaretliyorum. iki santimde bir işaretliyorum. Geriye beş santim kalıyor. Bunları da yazıyorum hemen. üç santim, iki santim, beş santim. Daha anlaşılır olmasını istediğim için. Evet. Yakamızın ön tarafından ucundan yukarıya bir santim işaretleme yapıyorum. Ve bu bir santimle sekiz buçuk santimimizi birleştiriyoruz. Bakın cetvelimi şu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle bakın. Arka yaka ölçümle yakanın önündeki bir santimden şu şekilde çiziyorum. Evet. Buradan çizdim. Burası bir santim. Şimdi yakamın ön ucundan içeriye üç santim giriyorum ve bir işaret atıyorum. üç santim de yukarı çıkıyorum. Buradan bu üç santimi yine dik açısına dikkat ederek çiziyorum ve böyle işaretliyorum. Evet, şimdi cetvelimi alıyorum. Bakın şu şekilde şöyle şu arka ortasındaki üç santim ile şu yakamızın buradan üç santim çıktığımız yerden cetvelimi şöyle yerleştiriyorum ve bunu bu şekilde çiziyorum. Yakamın ön ortasına kadar çiziyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu ana kadar bu şekilde çizdik. Şimdi cetvelimi hep böyle yerleştirdim. Şimdi tam tersini çeviriyorum. Şimdi bu cetvelimin köşesini şu üç santim çıktığım yakamın ucuyla arka ortasındaki üç santim ucuna yerleştiriyorum ve şu şekilde burayı çiziyorum. Bakın tam köşeye gelecek şekilde bu şekilde çizdim. Evet. Şimdi yakamın bu kısmını tarayacağım. Çünkü orası atılacak arkadaşlar. Orası çöp. Orası bizim işimize yaramayacak. Şimdi burayı bu şekilde tarıyorum. Yakamızın atılacak bölümü burası.
Evet. Evet, yakamızın alt ucunu çizeceğiz. Bakın. Yani şöyle e, elimizle de çizebiliriz. Fakat şöyle cetvel kullanırsak daha düzgün olacaktır. Şöyle yakamızın ucunu istediğimiz bir kaviste çiziyoruz. Ben hemen şöyle yakamın ucunu çiziyorum. Hani bu kavisi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Benim kalemimin ucu kalın olduğu için istediğim gibi olmayabilir. Evet. Burası bizim alt yakamız. Alt yaka. Burası da üst yaka ama üst yakamızın kenarını çizeceğiz. Şöyle bakın, şu üç santim çıktığımız yerden yakamızın ucunu şu şekilde şöyle sivri bir şekilde çıkıyoruz. Evet. Burası da üst yaka. Ben şimdi hemen yakalarımın kopyasını alıyorum. Siyah kalemle alayım bu sefer. Şöyle. Perşömenimi ikiye katlıyorum. Kumaş katı yapacağım. Evet, şöyle kumaş katı yaptığım yeri koyuyorum. Kumaş katı yaptığım yeri arka ortasına, arka orta çizgime yerleştiriyorum. Düzgün bir şekilde. Şöyle ağırlığımı da üzerine koyuyorum kaymasın diye. Ve yakamın kopyasını alıyorum. Şöyle cetvelle alalım, daha düzgün olsun. Arka ortası, kumaş katı. Evet, bu üst yakamız. Üst yaka. Hemen alt yakamında biraz kaydırıyorum. Dikiş payı mesafesi vereceğim. Şöyle biraz kaydırıyorum ve alt yakamın kopyasını da yine kumaş katı olarak alıyorum.
Pardon. O üst yakaydı. Şuradan şu şekilde. Evet. Alt yaka. Şimdi birer santim dikiş payı veriyorum yakamıza. Birer santim dikiş payı veriyorum kenarlarından. Şu şekilde. Birer santim dikiş payı vererek hemen çiziyorum. Evet. Şimdi alt yakamı yeniden çizeceğim arkadaşlar. Dikiş payı yeterli gelmeyecek. Şuradan şöyle hemen alt yakamı çiziyorum. Alt yakamda ense çıtımı almayı unutmuyorum. Ve hemen alt yakamın dikiş paylarını vererek çiziyorum. Alttan da dikiş paylarımızı veriyoruz. Evet.
Şimdi hemen yakamı kesiyorum arkadaşlar. Öncelikle üst yakamı kesiyorum. Umarım bu sefer çizgiler belirgin olmuştur. Bu üst yakamız. Şimdi alt yakamı da kesiyorum. Tabii alt yakamızda işaretlerimizi de almayı unutmuyoruz. Üst, üst yakamızın geleceği yere işaretini alacağız. Evet. Bakın şurası yakam, üst yakamızın dikileceği yer. Bu işareti unutmuyoruz. Evet. Burası ense çıtımız. Burası da üst yakamızın takılacağı yer. Bu çıtları almayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayaklı yaka kalıbımız hazır. Arka ortası arka ortasına gelecek şekilde şu şekilde yakamız buraya dikilecek. Yani şöyle katlayayım ben. Sizlere şöyle göstereyim yakamızı. Şimdi arka ortası buraya bu şekilde dikildiğinde yakamız bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın. Evet. Yakamızın çizimi ve açılımı. Evet arkadaşlar. Sizler için e, belirgin olsun diye tekrar paylaşmak istedim. Siz de e, benim videolarımı izleyerek beğeni ve yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.